Şu
Ya gidersek o adamlar bizi yer yalnız.
arabanın arkasına geçiyorum. Ah, ulan.
Ha tamam. Hakan arabayı yerde.
Ne oluyor lan? Benim pingim çıktı.
<laughs>
Işınlandım ya.
Bak bak. Bakıyor oradan kelleyi uzatmış. Ulan bir uzun menzilim olsaydı var ya, ben onu ne yapıyordum orada.
AVM var adamda ya.
Eren dikkat et.
İşte
Adam iyi yapıştırıyor.
Aga adamların şeyleri çok.
<clears throat> Vallahi şu an canım yok.
Aga bizim buradan çıkmamız lazım.
Birini baymadan zor. İndirirler bizi arabada.
Nereden görüyor lan?
adamı göremiyorum ki ben şu an.
Gelen gördüğünü ben de bilmiyorum ya.
Adam bir yerden
Marked a location.
Şurada.
sıkıyor da.
Marked a location.
Solda da var.
Kapattım bir tane.
Böyle sol taraftan biri. O beni görüyor, ben onu göremiyorum.
Hadi bakayım bir daha uzat.
Sol taraftan bakıyor sol. En sol kayadan bakıyor.
Neresinde? Aha gördüm gördüm gördüm.
O değil. Mermim de bitmek üzere.
Sağdan ya.
Marked a location.
Tam şurada.
Marked a location.
Aynen aynen tam o köşede.
Gel attım buraya. 760.
Eyvallah.
762 ben de atabilirim.
Yedi.
Şu anda
Bak ya.
Lan kim geldi?
göstermiyorlar.
Ya adam bir şey basmıyor da çağırıyor biliyor musun?
Ha bu Umbat 5 defa bayıldı ya. Aynen.
3 kere baydım ya.
Bayıldı mı o?
Bayıldı aynen.
O adam bot ya. Yani bizim bu AVM'lerden birine baymamız lazım.
Onlar da göstermiyor ki. Acaba bizi mi oyalıyor ya bu?
Vallahi bilemedim.
Ya bilmiyorum da sıkıntıdayız ya.
Acaba şuraya gitsem mi? Lan işaret atamıyorum. Sinir oldum ya.
Some rune crystals.
Bir daha bayarsa arabayı alıp bir yere geçecek ya.
Ya benim için
Olur mu buradan farklı?
Aynen.
olabilir. Aga benim araba süremiyorum. Ayarlar bozuk. Ben koruyabilirim ama arabaya bakıyorum. Biraz sisleyelim abi.
Tüh.
Ya adam göremiyorum ya.
Tam bayılmak üzereydi. Bayılmadı.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Değil şuraya bak şöyle sabit.
Marked a location.
Oradan bir anda çıkıyor adam.
Bak. Çıkmaya çalışacak şimdi yine. Haydi. O ping yükseldi.
Peki normal.
Şu an geri düştü.
Aga arabayı alma şansımız var mı ya?
Ulan bunlar arabayı da patlatmadılar ha. Tamam binin bin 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 hemen. Aa bizden düşen var.
Bin. Olsun sen arabayı çıkar oradan yeter. Aga binemiyorum ya.
Haydi haydi. Au.
Bas
Oh be.
Aga şu evde dur istiyorsan.
Aynen aynen aynen.
Buraya da adam gelecek.
Arkamıza drop mu düşmüş?
He.
Buraya da adam gelebilir söylüyor.
Donuyor ya.
Çok kastı.
Kesin gelecek kesin. Arkadan önden yiyeceğiz burada.
Basıyor ya.
Aga dur.
Şu adamlar nerede?
Bir şey olmaz ya. Bunlar göstermiyor.
Olan yok herhalde.
Olcay senin silahların ne cürüm ya?
Mini ile şey aç.
3x var burada, oynamak isteyen var.
I got supplies. Supplies.
Mini'yi bana salabilir misin cürüm? Ben sana AK atayım.
Nerede bunlar? Bunlar göstermiyorlar.
Olcay 556 var mı cürüm?
Göstermiyor. Arabalar şurada.
Marked a location. Marked a location.
Ha, evde de gösteriyor.
Marked a location. Marked a location.
Bu adamlar bot gibi ya.
Arkaya dikkat ha.
Arkaya dikkat ha.
Beyler.
Tamam
M24 8 aha diyor.
AK yerde, AK yerde.
Bu kadar da olmaz ama.
M24 mü?
Hadi be, AVM'si var.
Aga sıçtık yani.
Oha. Uf.
Adam
Aga Hakan aşağı inmen lazım Hakan.
Kim var mı 3 numara ya?
Hakan orada alırlar beni. Hakan diğer taraf bakıyor canım.
Geliyorlar.
Boş ver ya, düşersem sorun yok. Sen aynen adama bakın beyler. Oh.
Aga. Oha ben nasıl bayıldım ya.
<laughs>
Adı Salyangoz.
Enkazcı bastılar. Aga. <laughs> Şansa bak ya.
Bize loot çıkmıyor ya.
Arkadaşını kaldıracak ya. Bir kata çıkabilirsin aslında.
Hadi ben. Hadi ben.
Olsun olsun iyi dayandık.
Şu güzel yani şu. Tabii canım, şurası güzel yani.
Aa evet, aşağıdan kurtulabilirim.
Bomba atayım dedim de olmadı ya.
Aga hasarım yok şaka gibi ya.
Çıkart. Ayağımda seni çok
Çıkmak istiyorsanız çıkın.
Öyle kazanacağım. Anne anne kucağına al, kucağına al. Anne anne kucağına al.
İlker Olduru nerede?
Bilmiyorum abicim bir dakika. Bir